Dış hat seferlerinin yeniden başladığı Çaycuma ilçesine bağlı Saltukova beldesinde bulunan Zonguldak Havaalanı'nda Lübnan ve Filistin uyruklu yedi kişi gözaltına alındı. Zonguldak Havaalanı'ndan Almanya'nın Düsseldorf şehrine gitmek isteyen Lübnan ve Filistin uyruklu R G, J G, E G, N O, A O ve M O'nun pasaport kontrolünde pasaportlarının ve vizelerinin sahte olduğu anlaşıldı. Havaalanında görevli Çaycuma İlçe Emniyet Müdürlüğü polisleri tarafından gözaltına alınan yedi kişi Emniyet Müdürlüğü'ne götürülerek sorguları yapıldı. Suriye üzerinden karayoluyla Türkiye'ye geldikleri öğrenilen yedi kişi emniyete verdikleri ifadede İstanbul'da bir kişi tarafından sahte pasaport ve Zonguldak Havaalanı'ndan Almanya'ya uçmak için bilet sağlandığını, kandırıldıklarını iddia ettiler. Ardından Zonguldak Yabancılar Şubesi'ne sevk edilen yabancı uyruklu yedi kişinin sınır dışı edileceği öğrenildi.